Ya yapsana.
Akşam iftarımızı tam sofraya oturduk. Ezan okunacak, imsakiyeye baktık. Ezan okunacak diye beklerken bir türlü ezan okunmadı. Bir dakika, 2 dakika, 3 dakika derken anca okundu. Biz de şaşırdık yani. Hemen sağa sola telefon etmeye başladık. Biraz normalde tabii zamanda okunuyordu.
Her zaman
Bu sefer 2-3 dakika geç okundu.
Bazı zamanlarda oruç kazaları da yaşandı. Erken okunduğu durumlar da oldu. Bu kez geç okundu. Bununla ilgili.
Evet. Bu sefer öyle oldu. Biz de çok şaşırdık. Hemen sağa sola aramaya başladık. Okundu mu okunmadı mı diye. Herhalde hocanın hatası mı bilmiyorum artık. Niye böyle oldu?
Teknik bir arıza olmuş galiba.
Olabilir. Evet. Teknik bir arıza olabilir.
Orucunuzu açtınız ama.
Yani sonuçta orucumuzu açtık. Yapacak bir şey yok.
Merkezi arıza.
Yani bugün bir karışıklık olduğunu biz de fark ettik. Yani biz kendi saatimizden bir yanlışlık olduğunu düşündük ama sonradan fark ettik ki bir gecikme durumu olmuş galiba. Yani tam emin değildik ama öyle bir şey hissettik biz.
Ezanı beklediniz siz de.
Yani haliyle, çünkü her oruçta beklediğimiz gibi bugün de bekledik.